Şeye mistik açmak mı mantıklı lan? TEEMO 2 verdi ya lan.
TEEMO 2 mi?
Lan ananı atanı. Herkese mi TEEMO 2 verdi?
Bakayım. Yok. Adam GWEN üçlüyor Furkan bak.
GWEN tutayım kanka, tamam. TEEMO buldum, alayım mı lan? Alayım ya.
Bak.
Belki üçlerim abi. Haksız mıyım? Vallahi ikinci...
Aynen.
Bu ne lan? Oğlum ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
TEEMO buldum bir sürü.
İki tane buldum oğlum. Kaç tane buldum?
5 tane. Oha! Adam iki Teemo'ma da tek attı kanka. Ben böyle bir şey görmedim.
Atar. Atar da o şeyin ultisine girdiği anda, Fiddle'ın ultisine girdiği anda ölüyor işte.
<laughs> Fiddle. Fiddle carry abi.
Tahsildar.
Aa, bu benim botum da bunu yendi mi lan? <laughs>
Botun kendi.
Abi Vel'Koz ve 3 durdur karma.
Arat arat.
Şöyle gir bakayım sen. 4 mana bazı açalım.
Lan tamam arat zaten. 16 can 15.
Aratıyorum abi, tamam. Sakin. TEEMO 2.
3 tane daha lan çıkar da TEEMO'yu. Çıkar da TEEMO'yu. Yerine bir şey koy yeme onları. Ha.
Galen ikiledim. Seninle üçlemeyeceğim abi. Lan Heim'i de satayım hadi. 35 gold.
At, ara TEEMO ara. Bu turdan sonra da ne var ne
Kanka yenilirsem ben bir işe yaramıyor ki. Alamıyorum ki Teemo'yu.
Kankam yendim. Aa yenildin mi?
Adam GWEN üçlemiş çünkü kanka.
Aa
İki tane Teemo'm kaldı.
lan olabilir ha. Lan fırsat ya. Board sat.
Aha bir tane kaldı. Aha TEEMO 3 kanka.
Ah şimdi itemlerini de ver.
Aman.
İtem de ver ona.
İtem. Tamam işte itemleri bu.
Tamam.
Galen 2.
Yazma. Efekt vermeyin yazma verirler.
Aynen öyle. O yüzden bir şey yazmıyorum abi. TEEMO 3 geldi. Vay ananı. Ay.
Aa bak.
Bu adam da... İkisine de ben gittim. Yok bu adam yendi. GWEN 3'le kanka adam FF vermez ki. Onun Teemo'ya bak. Viegom kaldıracak bir de. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Terbiyesiz adam.
Ne alayım? Bunu alayım ya. Oy. Niye kanka herkes bir tane 5 paralık bir şey üçlüyor? <laughs>
Oğlum kolay. O augment rahat ol.
Yoksa Garen.
Yani.
Adam şey üçlemiş. Yok ortada, al abi ikinci Garen'i koyayım ya hemen. Hop. Güven direkt benim kafama atlamaz değil mi lan? Amına atlıyor kafama. Syndra'yı da yanına atayım belki bir şey yapar.
Önünü de kapat ayrım. Önüne bir şeyle kapat.
Ivern üçleyecektim, üçleyemedim kanka. Aha Teemo'yla baş başa kalacak aynen öyle.
Yalnız o güven alır seni.
Oha. <laughs> Aha. Ölmedim lan adam.
Ölmedi.
Bir canı kaldı.
Yalnız askerkader o Timo'ya vurursa sıkıntı, ben söyleyeyim. Güven kaç kasar? Kasar.
Kanka Gwen 42k vurmuş. Teemo 30k vurmuş.
Abi Gwen yani önün arkasını kapat. Abi de bunun 4 misliği var ya, ondan dolayı vuramıyorsun adamı.
Aynısı gibi olacak ki şu an. Adamın şeyi bana. Bu sefer tersi aldı.
Ha, terse koy.
Benim işime gelir. O da tek atıyor. Ben de tek atıyorum kanka hepsine. Ama o Teemo'yu önce vurmaması lazım.
Ölmemesi. Evet. Tamam.
<laughs> Teemo 3. Hiç beklemiyordum lan böyle bir şey yapabileceğimi. Garip. Bir Teemo ikiletti ya bana, ondan oldu kanka. Çok mükemmel yani direkt. Yoksa zaten yapamıyordum. 18 canım yok.